Sayın seyirciler, P K K'nın Suriye kolu P Y D ile temaslarını yoğunlaştıran hükümetin Suriye'nin kuzeyinde özerk otoriteye onay verdiği ortaya çıktı. Ankara'nın tutumu bizzat MİT Müsteşarı Hakan Fidan tarafından P Y D lideri Salih Müslim'e aktarıldı. Buna göre içinde diğer Kürt ve Arap grupların bulunacağı özerk otoriteye Türkiye ses çıkarmayacak.
Kuzeyde oluşacak bir yapılanma P K K terör örgütüyle P Y D'nin bir yapılanmasıdır ki bu tabii bizim hassas dengelerimiz arasında yer alacaktır ve şu anda da yer almaktadır. Ve bunun tabii değerlendirmesini yapmak durumundayız. Burada e, kalkıp da bu oluşuma eyvallah edecek halimiz yok.
Açılım derinleşti, A K P kanadından gelen bu açıklamalar boşa çıktı. Hükümetin Suriye'nin kuzeyinde özerk otoriteye onay verdiği ortaya çıktı. Ulusal kanala bilgi veren bölgedeki Kürt kaynaklar, Türkiye'nin yirmi beş Temmuz görüşmesinde Suriye'nin kuzeyinde özerk otorite için P Y D'ye yeşil ışık yaktığını belirtti. Ankara Müslim'e, Barzani yanlısı diğer Kürt gruplar da bu otoriteye katılsın uyarısı yaptı, dedi.
Mafê me demokratîk giştî di destûrê Sûriyê de bêne garantîkirin, garantî ê destûrê jê re bêne danîn.
Dışişleri kaynakları da P Y D lideri Salih Müslim'in MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve Dışişleri yetkilileriyle yaptığı görüşmede konunun gündeme geldiğini ifade etti.
Yani hatina me Başûrê Kurdistanê xwe wara me ye, welatê me em tim çûn hatina me hene. Bêguman hevdîtinê me jî hebû.
Dışişleri kaynaklarına göre P Y D lideri Müslim, görüşmelerde bölgede kuracakları özerk otorite hakkında ayrıntılı bilgi verdi, Türkiye'den destek istedi.
Em ji alemê giştî re dibêjin em xwe çareserkirina pirsgirêkê xwe di hundirê Sûriyê de di hundir welatekî de em dixwazin.
Bölge kaynaklarına göre Türkiye'nin desteğini bizzat MİT Müsteşarı Hakan Fidan dile getirdi. Fidan, Suriye'nin kuzeyindeki diğer Kürt ve Arap grupların da sürece katılması halinde Ankara'nın bu girişime zimni onay vereceğini anlattı. Ankara'dan olumlu işareti alan P K K'nın Suriye kolu P Y D, Müslim'in yirmi beş Temmuz görüşmesinin ardından bölgede kuracakları özerk yönetimi bir basın açıklamasıyla duyurdu. Bu açıklamanın hemen ardından Türkiye'ye gelen Müslim, MİT ve Dışişleri yetkilileriyle bir araya geldi.
تبنينا هالشيء هذه. بالنسبة للأكراد طبعا الأحزاب الكردية كل واحد له وجهة نظره في منهم، بس أخيرا نحن كلنا اتفقنا على فيدرالية.
Özerk otorite hedefinde yol haritasını ortaya koydu. Suriye'nin kuzeyinde faaliyet gösteren Barzani'ye yakın El Parti Başkanı Abdülhakim Beşar ve Azadi Örgütü lideri Mustafa Cuma İstanbul'a çağrıldı. MİT yetkililerinin de katıldığı görüşmede Suriye'nin kuzeyinde özerk otorite için ortak çalışma yapılması istendi.